Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hoş geldiniz. Gene sizin karşınıza çok kaliteli bir fotosentez sorusuyla çıktık abicim. Bakıyoruz, bu fotosentez sorusunu çözmeden önce bak şu iki kutucuk mantığını çok çok iyi ezberlemeniz lazım, tamam mı? Şu anlatacağım iki kutucuğu öğrendiğiniz takdirde emin olun fotosentezin birçok sorusunu çözdüğünüzü kendiniz de göreceksiniz zaten. Bak abicim, fotosentez iki evreden oluşuyor. Şurası aydınlık evre, yani ışığa bağımlı evre veya aydınlık evre. Bak aydınlık evre granada gerçekleşir, tamam mı? Grana. Şurası karanlık evre veya ışığa bağımsız, ışıktan bağımsız evre. Bu stromada gerçekleşir. Bak mutlaka sorar gerçekleştiği yerler. 1. Su işin içerisine aydınlık evrede girer. Oksijen dışarıya aydınlık evrede çıkar ve atmosfere verilen oksijenin kaynağı da suyun ta kendisidir. Banko test sorusudur. Bak sana buradan en az 3 tane soru söyledim. Bir daha söylüyorum. Dediğimiz gibi aydınlık evre granada gerçekleşir. Karanlık evre stromada gerçekleşir. Aydınlık evrede su işin içerisine girer. Oksijen aydınlık evrede dışarıya çıkar ve atmosfere verilen oksijenin kaynağı suyun ta kendisidir. Aydınlık evrede 18 tane ATP, 12 tane NADPH2 açığa çıkacaktır. Meydana gelen bunların hepsi karanlık evreye gönderilecek. Karbondioksit işin içerisine karanlık evrede girecek ve açığa glikoz karanlık evrede çıkacak. Mevzu bu kadar basittir. Bak şu iki kutucuk mantığını iyi anla, iyi anla, iyi anlarsan çözemeyeceğin soru yok. Bak şimdi bana burada vermiş. Mesela, tamam mı? Bir bitkinin fotosentez sürecinde gerçekleşen ışığa bağımlı ve ışıktan bağımsız bıt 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 verilmiştir. Numaralandırılan maddelerden karbon kaynağı C olan ve hidrojen kaynağı yani su diyor. Bu da karbondioksit diyor, tamam mı? Görev alanlar hangisinde doğru olarak eşleştirilmiştir diyor. Işıktan bağımsız evrede girecek olan nedir abicim? Karbondioksittir. Bak burada girecek olan nedir? Suyun ta kendisidir. 2 numaralı olan ya ATP'dir ya da NADPH2'dir. Yani şurası NADPH2 ise burası ATP veya burası NADPH2 ise burası ATP. Şu da açığa çıkan glikoz olacaktır. Bana neyi soruyor abicim? Hidrojen kaynağı olarak girenin 1 olduğunu bileceğim abicim. Bak 1 olduğunu bileceğim. Şöyle şurası. Karbon kaynağı olarak girenin de 4 olduğunu bileceğim. Bak doğru cevap Denizli olarak karşımıza çıkmıştır gördüğünüz üzere. Yani şu iki kutucuk mantığını bildiğiniz takdirde emin olun soruları da böyle geliyor çocuklar. Yani sorular da böyle geliyor. Bir daha bakacak olursak bak burası önemli. Bir daha gösteriyorum. Şurası aydınlık evre. Nerede gerçekleşiyormuş? Grana. Şurası karanlık evre. Nerede gerçekleşiyormuş? Stroma. Tamam mı? Buradan su giriyor. Bak su aydınlık evrede işin içerisine giriyor. Oksijen aydınlık evrede çıkıyor. Açığa çıkan oksijenin kaynağının su olduğunu öğrendik. 18 tane ATP, 12 tane NADPH2 aydınlık evrede meydana geliyor. Meydana getirilen her şey karanlık evrede harcanılır. Karanlık evrede işin içerisine karbondioksit girer ve açığa gördüğünüz üzere glikoz çıkacaktır. İşte abicim Mevzu bu kadar basittir. İşte fotosentez dediğimiz olay şu ikisinin bu ikisinden gerçekleşmedir. Tamam mı? Yani şu iki kutucuk mantığını iyi öğrenirsen birçok soruyu çözeceğini kendinde göreceksin. Hadi bakalım bir başka soruda tekrardan görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın abicim.